Kanal Urfa Haber Merkezi'nden herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Ö S Y M Başkanlığı'na atanan Bayram Ali Ersoy soruların sızdırılması iddiası üzerine inceleme başlatılan otuz bir Temmuz tarihli K P S S'nin iptal edildiğini açıkladı.
Geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirilen K P S S'de çıkan bazı soruların bir yayın evinin deneme sınavlarında yer alan sorularla aynı çıkması infiale neden oldu. Tepki çeken olay sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla inceleme başlatan Devlet Denetleme Kurulu, olayla ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında suç duyurusunda bulundu. Savcılık tarafından başlatılan soruşturma kapsamında harekete geçen Ankara Emniyeti, operasyon düzenleyerek söz konusu yayın evinin matbaası ve genel merkezinde arama yaptı. Yapılan aramalarda incelenmek üzere çok sayıda dijital materyale ve soru örneklerine el konuldu. İddialar sonrasında Ö S Y M Başkanı Halis Aygün'ün görevine son verildi. Aygün'ün yerine atanan Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy ise ilk görev gününde kameralar karşısına geçti. Ersoy, otuz bir Temmuz tarihinde gerçekleştirilen K P S S'nin iptal edildiğini açıklayarak yapılan kapsamlı değerlendirmelerin ardından hem otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yapılan K P S S oturumları iptal edilmiş hem de altı yedi Ağustos ve on dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yapılması planlanan oturumlar ertelenmiştir. İptal edilen ve ertelenen sınavlara ilişkin yeni takvim en kısa sürede kamuoyuyla paylaşılacaktır. Yeni K P S S takvimi on yedi Eylül'de başlayacaktır. Sınavı iptal edilen K P S S adaylarından gireceği yeni sınav için herhangi bir ilave ücret talep edilmeyecektir ifadelerini kullandı.
Değerli izleyenler, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki grup arasında çıkan silahlı çatışmada yoldan geçen anne ve iki çocuğu yaralandı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesini adeta Teksas'a çevirdiler. İki grup arasında çıkan silahlı çatışmada yoldan geçen anne ve iki çocuğu yaralandı. Olay ilçenin Esmerçayı mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre sokak ortasında iki grup arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle av tüfeklerin kullanıldığı silahlı çatışma yaşandı. Olay esnasında yoldan geçen otuz iki yaşındaki H E ile çocukları dört yaşındaki F E ve bir yaşındaki M E silahlardan çıkan saçmalarla vücutlarının değişik yerlerinden hafif yaralanırken olayda üç araç da seken saçmalarla hasar gördü. Yaralı anne ve çocukları olay yerine sevk edilen ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken anne ve çocuklarının durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Polis olayın yaşandığı cadde üzerinde güvenlik önlemi alırken olayı gerçekleştiren kişi veya kişileri tespit etmek amacıyla çalışma başlattı.
Değerli izleyenler, Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde bir kişinin öldüğü ve iki kişinin yaralandığı silahlı kavganın zanlısı kasten adam öldürme suçundan tutuklandı.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde bir kişinin öldüğü ve iki kişinin yaralandığı silahlı kavganın zanlısı adliyeye çıkarıldı. Edinilen bilgiye göre olay dün Harran ilçesine bağlı Narlıova mahallesinde meydana geldi. Komşu iki grup arasında tarla sulama meselesi iddiasıyla çıkan kavgada bir kişinin ölümü ve iki kişinin yaralanması ile ilgili başlatılan soruşturma çerçevesinde şüpheli Mehmet E. gözaltına alındı. Sağlık kontrolü için Akçakale Devlet Hastanesi'ne getirilen şüpheli araçtan indirildiği sırada kimliği henüz belirlenemeyen kişi ya da kişilerin silahlı saldırısına uğradı. Ağır yaralanan Mehmet E. müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olayın ardından kaçan şüpheli veya şüphelilerin yakalanması için çalışma başlatan jandarma ekipleri bir kişiyi gözaltına aldı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından nöbetçi mahkemeye sevk edilen şüpheli kasten adam öldürme suçundan tutuklandı. Öldürülen Mehmet E'nin cenazesi ise otopsi için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Morg önünde ve çevresinde polis ekipleri geniş güvenlik önlemi aldı. Yapılan otopsinin ardından ceset defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi.
iki bin yirmi iki yılında en fazla zam gelen gıda ürünlerinin başında yumurta geliyor. Orta boy otuzlu yumurtanın kolisi bir yılda yaklaşık yüzde iki yüz elli zamlandı. Konuyla ilgili konuşan Şanlıurfa Bakkallar Odası Başkanı Mehmet Altun, yumurta fiyatlarının daha da yükseleceğine dikkat çekti.
Market reyonlarına zam gelmeye devam ediyor. Özellikle yumurta fiyatları artan maliyetler sonucu alıp başını gitmiş durumda. Raflarda kolisi elli altmış T L arası değişen yumurta için üreticiler son dönemlerde artan maliyet, nakliye, enerji fiyatları ve yem artışları nedeniyle yumurtaya bir zam daha yapılmasının kaçınılmaz olduğunu ifade ediyor. Konuyla ilgili Kanal Urfa'ya konuşan Şanlıurfa Bakkallar Odası Başkanı Mehmet Altun, havaların serinlemesiyle beraber artışın daha da olacağına dikkat çekerek şöyle konuştu.
Geçtiğimiz senelerde yaz mevsimine gireceğimiz zaman özellikle e, okulların kapandığı dönemden itibaren yumurta fiyatları hemen hemen yarı yarıya düşerdi. Yani sezonu kırk lirayla kapatmışsa yirmi beş liraya, yirmi liraya kadar düşmesi gerekirdi, düşerdi. Hatta ilk başta bu sefer de böyle oldu. Okullar kapanır kapanmaz yumurta otuz liraya kadar düştü. Ardından tekrar bir müdahale edildi. İhracat açıldı. İhracatın açılmasıyla Peşinden yem fiyatlarının artması, yakıt ve nakliyenin arttırma, artması, yükselmesi dolayısıyla bu sefer tekrar başladığı noktaya geldi. kırk lira, kırk beş lira, otuzlu olarak otuzlu yumurtayı baz alıyoruz. Yetkililerin buna bir an önce müdahale etmesi lazım. Nedir müdahale? Öncelikle ihracatın durdurulması lazım. Ardından da fiyat, yüksek olan girdilerin, maliyetlerin, yani yem fiyatlarının, yakıt ve nakliye fiyatlarının düşürülmesi veya devlet tarafından sübvanse edilmesi lazım. Eylül ayından itibaren havalar serinlenmeye başladığı zaman, okullar açılmaya başladığı zaman bu yumurtanın fiyatları çok daha yükselir. Önünü kimse alamaz. Devlet yetkililerine şimdiden buradan uyarıyoruz. Gerekli tedbirleri almasını istiyoruz.
İstanbul Zeytinburnu'nda bulunan Balıklı Rum Hastanesi'nde yangın çıktı. Hastaların kimisi kucakta, kimisi ise tekerlekli sandalyelerle dışarı çıkartıldı.
İstanbul Zeytinburnu Balıklı Rum Hastanesi'nde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Hastalar binadan tahliye edilirken olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri yangını söndürmek için çalışma başlattı. Öte yandan yangının ilk olarak hastanenin huzurevi kısmında çıktığı bilgisi edinildi. Bölgede bulunan basın mensuplarının kameralarına yansıyan görüntülerde ise bazı hastaların tekerlekli sandalyede, bazılarının ise kucakta dışarı çıkartıldığı görüldü. Çıkan yangında yaşlı bakım evinde tedavi gören hastalar önce hastane bahçesine tahliye edildi, ardından hastane içerisindeki farklı yerleşkelere götürüldü.
Binayı dört bir yandan bu itfaiye araçları söndürmeye.
Dumandan etkilenen bazı hastalara ilk müdahaleyi doktorlar ve sağlık çalışanları yaptı. İstanbul Valiliği yetkilileri yangın nedeniyle şu ana kadar ölen ya da yaralanan olmadığını, seksene yakın hastanın başka hastanelere sevk edildiğini bildirdi. Öte yandan Balıklı Rum Hastanesi'ndeki yangın kontrol altına alındı. İtfaiye ekipleri bölgede herhangi bir olumsuzluğun yaşanmaması için soğutma çalışmaları yapıyor.
Değerli arkadaşlar, Balıklı Rum Hastanemizdeki yangın gerçekten bizleri fevkalade üzdü. İstanbul'umuza, Zeytinburnumuza, Kazlıçeşme mahallemize, buradaki başhekimimizin şahsında hastanemizde şifa dağıtan bütün sağlık çalışanlarımıza ve şifa bulmak üzere burada tedavi gören hastalarımıza, hepimize büyük geçmiş olsun. Başkanımız da ifade etti. Canla ilgili bir sıkıntımız, bir kaybımız, yaralanan bir vatandaşımız hamdolsun söz konusu değil.
Eyyübiye Belediyesi tarafından yaptırılarak hizmete sunulan Eyüp Cenap Gülpınar Yarı Olimpik Yüzme Havuzu, Eyyübiye Sera Kent birinci Etap üç yeni park ve iki yeni halı saha için toplu açılış töreni düzenlendi.
Eyyübiye Belediyesi tarafından toplu açılış töreni yapıldı. Törende bir konuşma yapan Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Eyyübiyelilere verdikleri sözleri bir bir yerine getirmenin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Eyyübiyeli kardeşlerimiz için, Eyyübiyeli ablalarımız için canı gönülden çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. Ve bugün itibariyle de şunu ifade edebilirim, verdiğimiz sözlerin bir bir yerine getirmenin mutluluğunu da yaşadığımı ifade etmek isterim. Eyyübiye'deki evlatlarımız maalesef kanallarda yüzmesi hasebiyle yüzlerce evladımızı kaybettik. Ve Eyyübiye'mizde otuz iki ilden büyük Eyyübiye ilçemizde bir yarı olimpik yüzme havuzu yok. O gün itibariyle de yüzme havuzunu Eyyübiye'ye kazandıracağımızın vaadini vermiştik.
Açılışı gerçekleştiren Eyyübiye Sera Kent projesinin pandemi nedeniyle bir süre uzadığını kaydeden Başkan Kuş konuşmasını şöyle sürdürdü.
Serakent hayal, hayalimiz vardı. Onun da sözünü vermiştik. Lakin pandemiden dolayı bu projemiz de maalesef biraz sarktı. Ama başta G A P İdaresi Başkanımızın, Tarım İl Müdürümüzün ve tabii ki valimizin de bizlere vermiş olduğu destekler neticesinde Serakent'in ilk etabının açılışını inşallah an itibariyle gerçekleştireceğiz.
Programda AK Parti M K Y K üyesi Şanlıurfa Milletvekili ve Avrupa Birliği Uyum Komisyonu Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, Ahmet Akay, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti İl Başkanı Abdurrahman Kırıkçı, AK Parti Eyyübiye İlçe Başkanı Mehmet Moğol konuşma yaptı.
Eyyübiye gerçekten hizmetin en zor yapıldığı bir alan, bir ilçe. Ama buna rağmen Eyyübiye Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'un gayretine hepimiz şahidiz.
Buraya çok güzel bir yüzme havuzu açtı. Yine bununla birlikte halı sahaları açtı, yeşil alanlar oluşturdu. Diyor, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Mehmet Kuş Başkanımız seçildiği günden beri Eyyübiye'nin çehresinin değiştirilmesi konusunda çok büyük emekleri oldu.
Bizim güzel Eyyübiye'miz hizmetlerin en güzeline layıktır ve ben bu güzel, en güzel hizmetleri yapan değerli başkanlarımı tebrik ediyorum.
Ben gösterdiği vefadan dolayı, kadirşinaslıktan dolayı öncelikle Eyyübiye Belediye Başkanıma, değerli kardeşime, Tabii baba dostu aynı zamanda değerli Mustafa Kuş amcamıza da buradan rahmet diliyorum. Ee, burada yüzme havuzuna rahmetli babamın ismini vererek gerçekten burada bizleri onore etmiştir.
Gördüm ki burada bundan daha öte çok değerli bir iş yapılmış. Çok e, kıymetli bir şahsiyetin ismi verilerek bir vefa örneği gösterilerek bunun da bir hizmet olduğunun en güzel göstergesi.
Bu açılışı Eyyubiye ilçemize, Şanlıurfa'mıza hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum.
Protokol konuşmalarının ardından Eyüp Cenap Gülpınar Yarı Olimpik Yüzme Havuzu önündeki kurdele kesimiyle Eyyubiye Sera Kent birinci etap üç yeni park ve iki yeni halı saha Eyyubiyelilerin hizmetine sunuldu.
Birecik Devlet Hastanesi'nde görevli dahiliye uzmanı Doktor Akile Karaçin Süleyman vatandaşlara Eyyam-ı Bahur sıcaklarında ne yapmaları konusunda uyarılarda bulundu.
Hava sıcaklıklarının elli dereceye kadar yükseldiği Şanlıurfa'da kavurucu sıcaklıklar devam ediyor. Özellikle öğle saatlerinde yaşanan sıcaklarda vatandaşların sokağa çıkmaması için uzmanlar sık sık uyarılarda bulunuyor. Konuyla ilgili uyarılarda bulunan Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Birecik Devlet Hastanesi'nde görevli dahiliye uzmanı Doktor Akile Karaçin Süleyman şöyle konuştu.
Ben uzman doktor Akile Karaçin Süleyman, Birecik Devlet Hastanesi'nde dahili uzman olarak görev yapmaktayım. Bilindiği üzere tüm Türkiye'de ve özellikle Şanlıurfa ilimizde son zamanlarda artan sıcaklıklar nedeniyle vatandaşlarımız zor günler yaşamaktadır. Yüksek sıcaklığa maruz kalan herkes risk altındadır. Ancak yaşlılar, özellikle altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız ve kronik hastalığı olanlar, şeker hastaları, kalp hastaları, böbrek hastaları daha fazla risk altındadır ve daha dikkatli olmaları gerekmektedir. Peki yüksek sıcaklığa maruz kaldığında ne olmakta? Vücut sıcaklığımız kendini dengeleyememekte ve vücut sıcaklığımız artmaya başlamakta. Bunun sonucunda sıcak çarpması, halk arasında güneş çarpması dediğimiz tablo oluşmakta. Yüksek sıcaklığa bağlı oluşan vücudumuzda diğer bir sorun da vücudun aşırı sıvı kaybıdır. Bu nedenle özellikle sıcakların arttığı son günlerde vatandaşlarımız tedbirli davranmaları gerekmektedir. Peki kısaca bu tedbirlerden bahsedecek olursak, özellikle sıcaklığın yüksek olduğu öğle saatlerinde sabah on ile öğleden sonra on beş on altı arası saatlerde mümkün mertebe dışarı çıkmamalılar. Eğer çıkmaları gerekiyorsa da özellikle şapka ve güneş gözlüğü kullanmalılar. Ee, serin ve gölge yerleri tercih etmeliler. İnce, pamuklu, açık renkli kıyafetler özellikle tercih edilmeli. Ağır yiyeceklerden kaçınılmalı, sebze ve meyve ağırlıklı beslenilmeli ve bizim özellikle ve özellikle üzerine vurguladığımız nokta günde iki buçuk üç litre sıvı alımına dikkat etmeliler. Sağlıcakla kalın, iyi günler diliyorum.
Şanlıurfa Valiliğinde vatanımız ve milletimizin bekası için mücadele eden kahraman Kıbrıs gazilerine Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Milli Mücadele Madalyası tevcih töreni düzenlendi.
Şanlıurfa Valiliğinde Kıbrıs gazilerine Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Milli Mücadele Madalyası tevcih töreni düzenlendi. Saygı duruşu İstiklal Marşı'nın okunması ve Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından törenin açılış konuşmasını yapan Muharip Gaziler Derneği Başkanı Hasan Aslan şöyle konuştu.
Valim, biz bu madalyayı kırk sekiz yıldır bekliyoruz. Özür diliyorum, biraz belki yanlış konuşmamaya çalışıyorum ama ben doluyum. Arkadaşlarım adına doluyum. Neden? Yarım asır oldu. Şimdi yeni nesil gazilerimize bir şey söyleyeyim, alınmasınlar lütfen. Devletim en fazla iki üç sene bekliyor, onların madalyalarını tevcih ediyor. Biz gururla bunları izliyoruz, seviniyoruz. Onlar adına biz de mutlu oluyoruz. Fakat şurada yirmi yedi kişi arkadaş herhalde madalya alacak şu anda. Bunların yarısından fazlasının kahraman eşleri vefat etti Sayın Valim. Gönül isterdi ki onlar vefat edip etmeden önce onlar da bu mutlu günü görmüş olsalardı.
Gaziliğin önemine vurgu yapan Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan ise şöyle konuştu.
İslam inancımıza göre şehitlik ve gazilik mertebesi her insana nasip olamayacak derecede çok şerefli bir mertebedir değerli arkadaşlar. Bizler ise bu dünya aleminde elimizden geldiğince hem hayatta olan gazilerimize hem de şehitlerimizin ve ebediyeti ikrar etmiş gazilerimizin geride bıraktıkları emanetlere sahip çıkmak bizim boynumuzun borcudur.
Konuşmaların ardından Vali Ayhan tarafından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasını taşıyan Milli Mücadele Madalyaları gazilerimize takdim edilerek toplu fotoğraf çekimiyle tören sona erdi.
Şanlıurfa'da sulama yaptığı tarlada elektrik akımına kapılan çiftçi hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'da bir çiftçi sulama yaptığı tarlada elektrik akımına kapıldı. Olay Harran ilçesine bağlı Kırsal Ağcıl mahallesinde meydana geldi. kırk beş yaşındaki Halit Polat iddiaya göre tarlasını sularken elektrik teline temas etti. Akıma kapılarak ağır yaralanan Polat kaldırıldığı Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Polat'ın cenazesi otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Şuski Genel Müdürlüğü Şanlıurfa'nın tümünde altyapı çalışmalarını sürdürüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatlarıyla ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nce yürütülen altyapı çalışmaları kapsamında Şanlıurfa'nın merkez ve kırsal ilçelerinde koordineli bir hizmet yürütülüyor. Geleceğe yönelik kalıcı hizmetler üreterek asırlık çalışmalara imza atan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Şanlıurfa'da büyük bir gelişim ve dönüşümü gerçekleştirirken aynı hizmeti kent merkezi ve bütün ilçelere de yayıyor. Planlı bir şekilde çalışmalarını sürdüren ŞUSKİ Genel Müdürlüğü, içme suyu hattı, kanalizasyon hattı ve yağmur suyu döşeme faaliyetlerini yürüterek çalışmalarına devam ediyor. Şanlıurfa'da revize edilen altyapı noktalarının yanı sıra yeni yerleşim alanlarının da altyapı çalışmalarını hız kesmeden sürdüren ŞUSKİ Genel Müdürlüğümüz, yağmur suyu hattı döşemesi gerçekleştiren ekipler iş makinalarıyla uzun ömürlü malzemeler kullanarak tekniğe uygun bir yöntemle titizlikle sahada planlı bir şekilde hat döşeme çalışmalarını sürdürüyor.
Türkiye'nin yemeklik pul biber ihtiyacının büyük bir bölümünün karşılandığı Şanlıurfa'da biber hasadının başlamasıyla birlikte isot yapımına da başlanıldı.
Tadı ve kokusuyla birçok yemeğe lezzet katan çiğ köftenin olmazsa olmazı pul biber, kavurucu sıcakta zahmetli bir sürecin ardından tezgahlardaki yerini alıyor. Şanlıurfa'da ilkbaharda ekilen bakım ve sulamanın ardından Ağustos ayı başında hasat edilmeye başlanan kırmızı renkteki biberler kamyonlarla pazarlara getiriliyor. İsot üreticileri tarafından pazarlardan veya tarlalardan satın alınan biberler çalışan kadınlar tarafından yıkandıktan sonra saplarından ve çöplerinden ayıklanıyor. Daha sonra özel makinelerden geçirilen biberler yere serilen bezlerin üzerinde kurutulmaya bırakılıyor. Çeşitli işlemlerden geçen biberler isot veya biber reçeline dönüşüyor. Kentte zaman zaman kırk dereceyi aşan sıcak hava altında çalışan işçiler aile bütçelerine katkıda bulunmanın mutluluğunu yaşıyor. Şanlıurfa'nın tescilli ürünü isot bu yıl tezgahlarda kalitesine göre kilogramı altmış ila yüz elli lira arasında satışa sunulması bekleniyor. Şanlıurfa'da uzun yıllardır isot ve biber reçeli üreticiliği yapan işletmeci Mustafa Işıkay şöyle konuştu.
Vallahi güneşte çalışmak zor. Herkesin kârı değil. Ama mecburuz. Herkes çalışmak zorunda. Biz olsun, bayan kardeşlerimiz olsun.
Her gün sabah saat beş buçuk altı civarlarında geliyoruz. İşte bu saatlerde bayan kardeşlerimizin işleri bitiyor. Onlar eve gidiyor. Biz ise akşama kadar bu güneşin altında çalışmaya devam ediyoruz. Pul biberi olduktan sonra yani en düşük altmış yetmiş liradan başlar yüz yüz elli liraya kadar bizim Urfa biberi çıkar. Urfa biberi yüz elli lira olması bekleniyor.
Sıcak havanın altında çalışan kadın işçilerden İda Çiftçi ise şu ifadelere yer verdi.
Saat dört buçuk beşte geliyoruz. Hani işe bağlı, bazen kamyonla geliyor, bazen tırla. Ona göre bırakıyoruz. Hani ikide de bıraktığımız oluyor, ikindi zamanı da bırakıyoruz. Tabii ki zor abi, Urfa'nın sıcağıyla birlikte daha da zorlaşıyor. Hani kaldırması ağır iş sonuçta.
Haliliye Belediyesi güvenliği sağlamaya yönelik yürüttüğü metruk ve riskli yapı denetimlerinde metruk yapılara geçit vermeyerek yıkım işlemlerini gerçekleştiriyor.
Haliliye Belediyesi Yapı Kontrol Müdürlüğü riskli ve metruk yapılarla ilgili denetimlerine bölge bölge devam ediyor. Halkın sağlığını korumak ve mahalle güvenliğini sağlamak amacıyla yürütülen çalışmalarda dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üç numaralı iletişim merkezi hattına gelen taleplerinde incelemeleri gerçekleştiriliyor. Ekipler bu kapsamda yürüttüğü denetimlerde Şehitlik, Şair Nabi ve Atatürk Mahallesi'nde tespit edilen dört yapı ile ilgili çalışmalar başlattı. Yapılan incelemeler sonrası alınan güvenlik önlemleri altında iş makineleriyle yapıların kontrollü şekilde yıkım işlemleri yapıldı. Yapı Kontrol Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada vatandaşların riskli ve metruk yapılarla ilgili bizzat yapacakları müracaatların ardından çalışmaların yürütüleceği ifade edildi.
Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yol ihtiyacını karşılamak için adeta seferberlik halinde yapılan yeni yol açma çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Şanlıurfa'nın en hızlı büyüyen ve gözde ilçesi olan Karaköprü'de ihtiyaçların karşılanması ve vatandaşların mağdur olmaması için Karaköprü Belediyesi tarafından başlatılan yol seferberliği sürüyor. Akbayır Mahallesi'nde belirlenen yerlerde yeni açılan ekipler program dahilinde diğer mahallelerde çalışmalarını sürdürüyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli tarafından verilen talimat doğrultusunda yeni yollar açan fen işleri ekipleri daha sonra altyapısı tamamlanan yollarda kilitli parke döşeyerek yolları vatandaşların hizmetine sunuyor.
Yol çalışmalarına büyük önem veren Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, ilçenin gelişiminde geniş ve düzgün yolların önem arz ettiğini dile getirdi. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, program dahilinde ihtiyaca bağlı olarak tüm mahallelerde yeni yol açma ve kilitli parke döşeme çalışmalarını sürdürüyor.
Siverek Belediye Başkanı Ayşe Çakmak, kursiyerlerin yıl boyunca hazırladığı el emeği göz nuru ürünlerin yer aldığı serginin açılışına katıldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden emeğinize, yüreğinize sağlık.
Siverek Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler bünyesinde faaliyet yürüten Dicle Bağlar Mahalleleri Kadın Dayanışma ve Kültür Merkezi'nde sergi düzenlendi. Kursiyerlerin yıl boyunca hazırladığı ürünlerin yer aldığı sergide atık malzemelerle hazırlanan ürünler öne çıkarken bazı ürünlerin satışa hazır hale geldiği belirtildi. Serginin açılışını yapan Belediye Başkanı Ayşe Çakmak, emekleri için usta öğreticilere ve kursiyerlere teşekkür etti.
Sıfır atığa destek olmak var ya, çok muhteşem bir şey. Bunu devam ettirin lütfen. Şimdi e, özellikle de böyle üreten kadınlarımızı bizim kadın kooperatifimize mutlaka üye yapın. Çünkü biz şu anda ciddi bir adım attık. Kadın kooperatifimizi canlandırıyoruz. Orada e, şu anda sera projemiz e, kurulum aşamasında. Seracılık yapacağız kadın kooperatifimizle birlikte.
Kadınlarımızla konuştum, yönlendirdim.
Üreten, üreten kadınlarımızı özellikle, yani hani mış gibi değil, hakikaten bu işte böyle çaba sarf edip ve hem ailesine hem e, çevresine hem çoluk çocuğuna katkı sunmak isteyen tüm kadınlarımızı böyle çağırın, üye yapalım. Hem diğer aile destek, yani kadın destek birimlerimize, kadın kültür birimlerimizden hem de e, mahallede de varsa üreten kadınlarımızı yönlendirin.
Spordan sanata birçok farklı branşta ilçe halkına hizmet veren Harran Belediyesi Yüzme Bilmeyen Kalmasın Harran adlı altında yarışma düzenledi.
Harran Belediyesi İlçe Spor Müdürlüğü ve Harran Kaymakamlığı'nın katkılarıyla düzenlenen yüzme yarışması Harran Kaymakamlığı'nın Kümmet Otel Yarı Olimpik Havuzu'nda gerçekleşti. Yetişkin ve minik olmak üzere iki kategoriden oluşan toplam yetmiş iki kişi yüzme sever katıldı. Serbest stilde düzenlenen yarışmaya dereceye girebilmek adına kıyasıya bir mücadele verdi. Profesyonel eğitmenlerin gözetiminde gerçekleştirilen yarışmada derece elde eden sporcular için yarışma sonunda ödül töreni düzenlendi.
Yetişkinler kategorisinde birinci olan Mahmut Aymaz Cumhuriyet altını, ikinci olan Ahmet Can Uludağ yarım altın, üçüncü olan Halil Yıldız ise çeyrek altının sahibi oldu. Minikler kategorisinde yarışan Veysel Çetin birinci, Mehmet Biter ikinci, İsmail Ertuğrul ise üçüncü oldu. Minikler grubunun hediyelerini takdim eden Harran Belediye Başkan Vekili Mahmut Gündoğdu, başarılarından dolayı küçük çocukları tebrik etti.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Tekrardan karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.